Selam arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün Bedwars oynayacağız. Bayağıdır Bedwars videosu çekiyorum. Yemek videosundan sonra direkt Bedwars'a başladım. Evet. Doğu'sa gireceğim çünkü tekte birazcık kötüyüm. 6. levelim. İnsanlar böyle 40. 15. level gelince üzülüyorum. Kendimi güçsüz düşünüyorum. O yüzden bugün kendi levelimi arttırmaya çalışacağım. Bir aydır falan 6'da. Nasıl arttırabileceğimi tam bilmiyorum ama galiba oyunu kazanarak. Yani amacım birinci ya da ikinci olmak. Parkur yapmayacağım zaten, 5 dakika kaldı. Ya da yapmayacağım, bir dakika. Evet, ikincideyiz. Aa, hatırlıyor musun? Burası önceki yeri çektiğimiz harita. Böyle burada fethi yapıyorduk böyle adama. Çok komikti. Ben yine kırmızı takımdım galiba o zaman da, tam emin değilim. İnternet gidiyorsa birazcık pardon. Çünkü şu anda internet olmadığı bir odadayım. Sarılar ilk adalarını yapmaya başladılar. Ben de hemen yatağımı koruduktan sonra adaya doğru yol alacağım, başka adalara. Birazcık o şey yapsın. O biter hatta şey yapınca. Yiğit bakıyoruz. Oynarım birazdan Yiğit. 5 5 5 5 5 olsun, gideceğim gideceğim gideceğim. 20 tane şu an yeter gibi geliyor. Sarılarla çok kötü çatışma olacak. Allah canım iki. Öldüm. 20 tane yünüm vardı. Hepsi adama geçti. Ama şurayı kırayım mı görmesin. Mal. Mal düştü, öldü. Sarıların olduğu yeri kırmamız gerek. Yeşil takımı yatağa elenmiş. O sırada yeşiller. Yeşiller büyük savaş dönüyor yeşillerin orada %100. Ben nedense kılıç burada olunca daha rahat ediyorum. Neden ben de bilmiyorum. Arkadaşlar videodayım, o yüzden Yiğit'in davetini kabul edemeyeceğim. Of, aynı salaklığa düştüm ya. Lan gelemez değil mi? Gelmiyor, tamam.
Sarılarla bizimki oyun oynuyor galiba. Düşürdü galiba bizimki. Düşürmüş, kıracağım ben oradan. Bizimki alsın, ben kırarım. Hani adam çalışır kariyer gibi oldu. O da düştü. Yes. Ben düştüm ama o da düştü. Koş koş koş. 10 tane altın olsun bari de yükseltek şeyi. Bodozlama 5 olunca koşuş. Osmanlı. Bu arada Minecraft Osmanlı çekmeyi düşünüyorum. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Adam Minecraft. Adam görmedim sanıyor. Onu arada sıkıştırırsak ama güzel olur. Kaçma. Kaçma kurban olayım. Şehrine ey nazlı hilal. Gel marş. Ya. Aa! Aha 10 oluyor. Bari şunu yükselteyim de. Plan bu. İki tane kılıç. Birini böyle al, diğeri böyle. Onları oradan saldırı yapacağım. Çıkamadım. Öldüm. Geliyor, geliyor, geliyor. Bizimkinin adı ne? Al onun eşyalarını, öldür. Öldür, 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 öldür. Al. Adamda 30 tane şey varmış. Bu ne be? Altın elma alabiliyorum. Ne biçim bir zenginlik. Kim PvP yaparken altın elması oluyor ya? Ama merak ediyorum ha. Bence Bed Wars'ta şey yapmaktan. Onun söyleymiş bu. Küfür ettim ya.
Ben altınları almaca. Ben bizim takımdan sandım bunu. Nasıl sandım ben de bilmiyorum. Fatih Terim dış. Fatih Terim tık tık dış. Evet. Adama fethiye çıkıyoruz. Sarılara fetih. Onların yatak şeyi hala çalışıyor lan. İyi. Sandıklarında bir şey var mı? Oh. Al eşyaları al al. Kökledim ara gaza. Brum, brum. <laughs> Oha lan, kendime set yapabilirim. Çok zekice. Çok zekice. Artık sarıların şeyi çalışmayacak. Demir deposu. Of ya kötü. Keşke adamı öldürmeseydik. Bir yere hapsetseydik böyle demir taşlarla ya da obsidyenlerle. Onun şeyi devam eder, demir şeyi. Biz de onunkini yerdik. Of, harika oldu. Şimdi şöyle koyayım. Baksanıza şu elimdekilere. Size bir şey söyleyeyim mi? Bundan sonra kimseye eyvallahım yok. Gelene geçene bomba. Fireball mülayim. <laughs> Fireball mülayim. Bombacı mülayim bilenler şimdiden anlıyor bu arada. Bizimkiler buraya geçmeye çalışmış. Ya. İki tane. <gasps> Dört tane alırsam yeni şeye geçebilirim. Çok güzel olur. O zaman dört tane toplamam gerek. Allah Allah. Oğlum tamam geleceğiz bu oyun. Ne abarttın? Yiğit ya. Geleceğiz oyununa birader. Yakında elmas set yapacağız. 3 kişi kalmışız ha. 3 takım. Ben bunu birazcık geliştireceğim daha sonra. Ya bizimki köklemiş şeyi. Allah. Allah. Demir kılıç yaptım en azından kendime. İyi. Kaç tane eşya koyduk. Hı. Bari şunları taslarla birazcık dostlarla birazcık güçlendirelim. İnsanlar diğerleri daha sonra diğer takımlar bunları hiç yataklarına önem vermiyor der. Derler. Hı.
Anoki. O ne? Benim şaşkınlık o ne? O kim değil, direkt o ne? Kuş mu o? Hı, çok güzel oldu. Bir de bu tahtayla sıvasak var ya, üf. Galiba 6 tane şey ihtiyacım var. Şimdi orada sadece turuncularla mı kaldık? Aa bak. Adam hala taş kılıçla savaşıyor. Bu ne lan? Fakir. Fakir fukara. Kara çocuk. Artık setim o kadar güçlü ki adam bile az vuruyor. Allah öleceğim, öleceğim, öldüm. Vur, vur, vur. Eşyalarım. Eşyalarımı ver. Uf ya, çıplak kaldım. Ha doğru lan, setim vardı. Hı, tamam, demir setim. Bir tane senden al, bir tane senden. Bir tane Snickers, bir tane çiğ köfte, bir tane araga. Çekil. Ok alacağım kendime bir tane. Çok güzel olur. Bayağı bir ok alacağım. Yes be. Arkadaşlar video bu kadardı. Ben hala 6. levelsem kafayı yerim. Oo, birinciyim. Merkeze geri dön. Kaçıncı levelim? Bir şu levelimi nasıl yükseltebileceğimi söyleyebilir mi? Levelimi nasıl yükselteceğim? Para mı yatırmam gerekiyor? Of. Levelimi yükselteceğim diye girdim. 6'da 6 hala. Teklide mi level oluyor acaba? Bir onu deneyeceğim. Ya da arkadaşlar çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yani kısa bir video oldu biliyorum. İki tane video çektim ama. Görüşürüz. Bay bay.